Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bu videoda size nasıl e, bu iki turtle'ı alabileceğinizi göstereceğim. Sea Turtle ve Riding Turtle. E, bu videonun bu kadar aceleye gelmesi e, bu olayın e, ne zaman biteceğini bilmiyor olmam. Şimdi e, bildiğiniz gibi Legion Prepack ile e, Personal Loot isminde bir olay geldi. Bu Personal Loot sayesinde e, normalde beş kişi bir e, adam e, et kestiniz diyelim. Bu beş kişi kestiğiniz etten sadece bir kişi bu eti lootlayabiliyordu. Şimdi bu Personal Loot sayesinde herkes o eti lootlayabiliyor arkadaşlar. beş kişi birden o eti lootlayabiliyorsunuz. Bununla birlikte millet düşünmüş, taşınmış, böyle bir olayla e, karşılaşmış. Demişler bu Angler Achievement'ını alınca biz burada farm yapınca bize e, <coughs> özür diliyorum, Mount veriyor demişler. Biz niye bundan yararlanmayalım? O yüzden kırk kişilik gruplar var arkadaşlar. Ben de mesela şu an onlardan bir tanesindeyim. Bu e, kırk kişilik grupların amacı şu. Burada herkes balık tutuyor. Balık tut- tuttukları zaman şu e, mağaranın içerisinden bir adet murloc tarzı bir yaratık geliyor. Şurada cesetlerini görebilirsiniz. Kaç tane çıktıysa <laughs> artık sayısını unuttum. E, bu murloc yaratıkları geliyor arkadaşlar. Bu murloc yaratıklarını kestiğimiz zaman iç-, ise içinden e, iki tane mount düş, e, düşme olasılığı var. Bunları az önce gösterdim zaten. İki tane turtle. Ve e, bu iki tane turtle'ı düşürmek de çok zor bir şey normalde. Aa, quest geldi. Neymiş bu? Neyse, daha sonra hallederiz. E, bu iki tane e, şey e, mount'u düşürmek normalde çok zor arkadaşlar ve e, bunu düşürmenin bu kolay yolunu bulmuşlar. <gasps> Mount düştü! Mount düştü, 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 düştü. <laughs> Abi. Abi. <laughs> Mount düştü. <laughs> Çok iyi ya. Abi. Şu anda bedavadan bir saat içerisinde iki tane mount kazanmış oldum arkadaşlar.
Ve <laughs> özür diliyorum. Ve e, bunu böyle aniden çekmemin birinci nedeni, dediğim gibi ne zaman bu olayın sonlanacağını bilmiyorum. Diğer nedeni ise e, şu anda bu gördüğünüz Riding Turtle. Bu Turtle. Arkadaşlar önemli olan bu. Bu Turtle Trading Card Game Turtle'larından bir tanesi arkadaşlar. Yani Trading Card Game Mount'larından bir tanesi, öyle söyleyeyim. Bunu e, almanız için gerçek para vermeniz gerekiyor ve az önce ben bedavadan bu mount'u kazanmış oldum. Yani e, o yüzden bu videoyu bu kadar aceleye getirdim. Normalde bu Riding Turtle dediğim gibi gerçek para vererek alıyorsunuz. Ve çok rare bir mount bu. O yüzden bu videoyu böyle yaptım. Ee, <laughs> onun dışında mount gerçekten değilsin ve şu an çok mutluyum. Ee, her neyse. E, şimdilik ben size şunu söyleyeyim. Bu, bu gruplara nasıl gireceğiniz, bu gruplardan e, mount'u nasıl alacağınızı şimdi söyleyeyim ben size. Bu şekilde. Bu yedi çeşit e, balıktan yüzer tane düşürmeniz gerekiyor. Yani toplamda yedi yüz balık almanız gerekiyor ve bu balıklardan altı tanesi e, Draenor etrafında yayılmış durumda. Frostfire Ridge, Gorgrond, Nagrand, Talador, Spires of Arak, Shadowmoon Valley. Yedinci balık nerede diye sorarsanız yedinci balık da şu alanlarda, şu etraflarda arkadaşlar. Bu etraflarda e, balık göletleri var. Bu göletlerin e, içerisinden de scorpionlar çıkıyor. O yüzden nerede diye araştırmanıza gerek yok. Ben zaten bu videonun sonunda fotoğraflarını koyacağım. Neye benzediklerini, nereden çıktıklarını. Ee, onun dışında e, size diyebileceklerim bu kadar. Bazı kişiler üç saate, dört saate falan anca düşürebiliyor. <laughs> Benim şansım yaver gitti. bir saate düşürdüm bunu. Ee, bilmiyorum bir saat mi, bir buçuk saat mi? Yani öyle bir süre içerisinde düşürdüm bunu. Yani şu an çok mutluyum. Bedavadan iki tane mount'um oldu. Ve hiç uğraşmama da gerek kalmadı. Ayrıyetten size şunu da söyleyeyim. Ee, bunları lootlarken size Nat's Lucky Coin isimli bir, bir adet coin veriyor arkadaşlar. Bu coinlerle ne yapabilirsiniz? Burada Nat Piggle'a best friend olduğunuz zaman Nat Piggle size bu mount'u satıyor arkadaşlar. Ve bu mount suyun üstünde yürüyebilen bir mount. Ve Ee, karada da gidiyor, suyun üstünde de gidiyor ve normal hızda gidiyor. Yani diğer mountlarla aynı hızda gidiyor. Turtle'lar yavaş. Ama bu mount suyun üstünde yürüyor arkadaşlar. Ve ben bu mount'u almak istiyorum şahsen. O yüzden de bu grupta kalmaya devam edeceğim. Bu kırk beş tane coin var. Bu kırk beş tane coin'i yüz adet yüze çıkartacağım. Ee, Onun dışında diyeceklerim bu kadar.
See you around.
Burada questlerinizi yapın. Ee, itemlar düşüyor burada. Oltalar düşüyor. Kafalık, e, sizin balık tutma oranınızı arttıran, e, itemlar, kafalıklar, e, oltalar düşüyor arkadaşlar. Bunları takın. Bunlar işinize çok yarar. Şansınızı arttırıyor diye biliyorum. E, ondan sonra lootlamayı unutmayın. Lootlamak için, e, ben şöyle bir oyuncak kullanıyorum. Tay baksan. Findle's Loot Around. Bunu kullandığım zaman ne kadar, e, belirli bir uzaklıktan ilerideki, e, cesedi lootlayabiliyorum. Mesela ben şu an buradayım. E, düşen loot ise orada. Bunu kullanıyorum. O loot'u direkt alıyorum arkadaşlar. Frisbee gibi düşünün. Gidiyor, loot'u bana geri getiriyor. Ben bunu kullanıyorum. Sizin de bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bazen, e, şu, suyun dibinde oluyor cesetler. Oraya ta aşağıya inip gitmenize gerek kalmıyor. Şimdi sorarsınız, sen bu achievement'ı yapmamışsın hacı. Nasıl girdin? Çok basit. Ben bir arkadaştan rica ettim bana senin yaptığın Angler Achievement'ını linkler misin diye. E, o da sağ olsun linkledi. Ve ben de bu linki, e, bu, e, fishing, e, gruplarını kuran lidere linkledim ve beni böyle aldılar. Yani arkadaşın achievement linkini kullanarak aldım. Birazcık hileye kaçtı. Aldattım milleti falan ama, e, <coughs> olsun. Buna kesinlikle değdi. Hayatımdaki ilk, ikinci aldatmacamı falan yaptım. Normalde bu tarz şeyleri sevmem ama, ama süresinin ne zaman biteceğini bilmediğim için, e, böyle aceleye getirdim arkadaşlar. E, videonun sonunda ben size dediğim gibi nerelerden düştüğünü, fotoğraflarını koyacağım sağa sola ortaya falan. E, kendimi çok tekrarlamış olabilirim bu videoda. Onun için kusura bakmayın. Biraz <coughs> heyecanlıyım. Mount da düştü. O yüzden neyse. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bol şans diliyorum. Hoşça kalın diyorum.